Burada kaç tane farklı boya var? Ayrıca saatlerimiz de var. Neden onlara ihtiyacımız var? Her şey çok basit. Farklı zamanlarda çizmeniz gerekiyor. Mesela bu tek boynuzlu atı. Vay canına! Ne kadar havalı! Bu inanılmaz bir şey. Kendimi kötü hissettim. Ah, görünüşe göre Emma bayıldı. Ama onun hemen kendine gelmesi gerekiyor. Ah, bana ne oldu? Buradayım, sizinleyim. Ah, vay canına. Zamanım bitiyor. Bir dakika kaldı. Bende ise 10 saniye. Bir dakika. Aslında fena değil. Başarabilirim. 100 saniye var. Oley! Ben çok şanslıyım. 3'te başlıyoruz. Hadi bakalım. Fazla zamanım yok. O yüzden acele etmem gerekiyor. Öncelikle tüm boyaları böyle dökeceğim ve bir su birikintisi yapacağım. Hazır. Şimdi ise popiti alacağım. Tek boynuzlu at şeklinde ve onu boyaya daldıracağım. Sonra ise bu resmi boş bir sayfaya çevirebilirim. İşte bu kadar. Hazır. Her şeye yetiştim. <gasps> Benim resmim daha yaratıcı görünüyor. Veya hayır. Hiç benzemiyor tek boynuzlu ata. Aha, başka bir şey düşünmem gerekiyor. Tabii ya. Elim. Avuç içi bir tek boynuzlu atın yüzüne çok benziyor. Elimi böyle çevirirsem ve birkaç ayrıntı eklersem gerçek bir şaheser olacak. Tamamdır, yüzü hazır. Şimdi ise detaylara geçeceğim. Ağzı, kulakları, tamam saçları, gözü. İşte bu kadar. Harika, zamana yetiştim. Bense en sevdiğim şekilde çizeceğim. Bir şırınga ve farklı renkleri kullanacağım. Onların yardımıyla mükemmel bir yele ve kuyruk çizebilirim. Bir damla boyayı sıkmamız gerekiyor. Ve hepsini böyle spatula ile lekelememiz gerekiyor. Ve sonra ise parıltıları kullanacağım. Gümüş ve altınları karıştıracağım. Ve sonra ise onları böyle püreceğim. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Ve en önemlisi yetiştim.
Tamamdır kızlar, kazananı belirleme zamanı. Bakalım, bu el hiç fena fikir değil. Fena değil ama... Bakalım bu ne? Popit'in izi. Hiç sevmedim. Çok kolay. Ve işte bu. Bu en iyi tek boynuzlu at. Aferin Jess, sen kazanıyorsun. Sevdin mi tek boynuzlu at? Aynen öyle sevmiş. Jess, sen kazandın. Yaşasın, biliyordum. Bu hiç adil değil. Jess, bu tek boynuzlu at artık senin. Seni sevmesi için onu beslemelisin. Ay ne kadar havalı. Aa, avucumdan yedi. Bu sefer çizeceğiniz şey... Neymiş söyleyin. Hadi biraz sabırlı olun. İşte bu. Örümcek adam. Ne kadar havalı. Ben onunla tanış olmak istiyorum. Aa, bana 60 saniye vermişler. Fena değil. Bende ise sadece 9 saniye. Ama bende tam 100 var. Evet. Sanırım başka bir kahramanın yetenekleri olmadan hiçbir şey yapamam burada. Yani şimdi Flash'ın süper hızı var bende. Hadi bakalım. Şimdi başlayacağım resim yapmaya. Tamamdır. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Ha, tamamdır. Zaman yavaşladı. Yani tam ihtiyacım olduğu kadar yavaşça çizebilirim. Ve çizmemin iyi olması için kesinlikle acele etmemeliyim. Öncelikle böyle mükemmel kalemleri alacağım ve onunla sınırları çizeceğim. Sonra ise maviyi alacağım ve bedenini çizeceğim. Evet, bence içini böyle mavi yapacağım. Harika oluyor. Ah, bu arada bir saniye bile geçmedi ama resmim hazır. Bence müthiş olmuş. Biraz düşündüm ve anladım. Sade kağıda ihtiyacım olmayacak. Ben bir piksel sanatı yapmak istiyorum. Bunun için böyle bir deftere ihtiyacım olacak. Tamamdır, başlayalım. Hey, bu ne? Bu ne ışıklar? Ben örümcek adamın fotoğrafını çekmeye karar verdim. Hayır, gereken fotoğraf bu değil. Ah, hayır, dur bakalım örümcek adam.
Oley, başardım. Şimdi ise çizme zamanı. Bunu yapmak için özel bir şey yapacağım. Birbirine iki tane kalemi bağlayacağım. İşte bu hazır. Bakalım yöntemim nasıl çalışıyor. Süper. Tamamdır, böyle bir buluş için bana Nobel ödülü vermeliler. Bu çok havalı. Bir tanesini fotoğrafa koydum, diğerini ise kağıda. Mükemmel olacak. Benim zamanım doldu. Umarım iyi olur. Tamamdır. Benim ne kadar zamanım kaldı? Ah, bir sürü ya. Çizmemi daha boyamaya vaktim olacak. İşte şimdi bitirebilirim. Bence gayet iyi başardım. Bakalım. Jess. Böyle bir resmi 10 saniyede nasıl yapabildin? Bence hile yapıyordun. Nereden buldunuz bunu? Sadece çok havalı çiziyorum. Öyle mi? O zaman masanda Flash'ın maskesi ne yapıyor? Bu kurallara aykırı. <gasps> Of ya! Bravo örümcek adam. Sen çok iyisin. Bakalım Emma ne yapmış? Bu ne böyle? Küçücük bir resim. Hiçbir şey göremiyorum. Ah, fena değil örümcek adam. İyi ki büyütücüm var. Emma, bu hiç de fena değil. Sevdik. Vay be, bu da gerçek piksel sanatı. Harika bir fikir ve en önemlisi çok benzer olmuş. Lindsay, tebrikler. Bu sefer sen kazanıyorsun. Yaşasın. Şimdi arkadaşım örümcek adam oldu. Süper. Vay canına, bu bana mı? Aman tanrım. Ondan pamuk şeker almak çok daha havalı. Leziz. Bu turda bizi ne bekliyor acaba? Bazı ilginç şeyler. İşte kocaman Pikachu şeklinde büyük bir sırt çantası. İçinde de tatlılar var. Vay canına, bu çok havalı. Ama 10 saniye hiç havalı değil. Bir dakikaya her şeyi çizerim. Bende ise 100 saniye var. Harika. Ve zamanınız çoktan başladı. Acele etmem gerekiyor. Bir saniye bile yok. İki elimle aynı anda çizeceğim. Evet ama bir Pikachu çizmek o kadar da kolay değil. Ama pes etmeyeceğim.
Ne oldu orada? Oh, yetiştim. Sizin işleriniz nasıl kızlar? Ben internette Pikachu'nun resmini bulmak istiyorum. Öyle çizeceğim ama hangisini seçeceğim bilmiyorum. Sanırım buna odaklanacağım. Evet, bence sevdim. Kağıdı böyle koyacağım. Tam da üzerine ve üzerinden çizeceğim. Baksanıza ne kadar tatlı oldu. Çizim yapmak çok sıkıcı. Ben gerçek ev sanatı yapacağım. Baksanıza, bu bir Pokeball ve onu açılabilir. Ve içinde küçük bir Pikachu oturuyor. Geriye kalan tek şey bu Pokeball'ı boyamak. Ve onunla birlikte içinde gizlenmiş Pikachu'yu da. Kahretsin. Benim işim diğerlerinden daha zayıf görünüyor. Peki ne yapacağım? Bir şeyler bulmam gerekiyor. Aslında böyle resmimi yapamıyorsam demek diğerlerinin resmini mahvetmeliyim. Ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu odanın çok ve çok sıcak olması gerekiyor. Ne oluyor? Neden bu kadar sıcak oldu? Ay, şimdi yaz değil ama. Evet, aynen çok sıcak. Ah, hayır. Sıcaktan boya kalemlerim erimeye başladı. Ah hayır. Bende de öyle. Şimdi işim mahvoldu. Ama ben çok uğraşmıştım. Hayır, belki şimdi kurtarabilirim onu. Hayır, olamaz. Daha da kötü yaptım. Hayır, zamanım da bitti. Olamaz. Ah, ben ne yapacağım? Ah, benim 30 saniyem var. Bir şeyler yapabilirim. Ama resmim berbat oldu. Şimdi nasıl düzeltebilirim onu? Ha, işe yaradı. Harika. Şimdi ise normale dönebiliriz. Şimdi ise kazananı seçme zamanı. Şimdi benim işim bile o kadar da kötü görünmüyor. Tamam bakalım. Sanırım Jess'in çalışmasıyla başlayacağım. Yalan söylemeyeceğim. Bu iğrenç görünüyor. Tamamdır. Şimdi Lindsay'nin işine bakalım. Ve yine kötü. Bu bir şaka mı resmen? İyi bir fikirdi ama güzel yapmamışsın. Çok kötü. Ama Emma'nın Pikachu'sunu çok sevdim. Yani diğerlerinden daha iyi. Tamamdır Emma, tebrikler. Sen kazandın. Bu sırt çantası artık senin.
Yakala. Aman tanrım, çok havalı. Öyleyse çikolatanın tadını çıkarabilirim sonunda. Aa, neden erimişler ama? Ama onları yiyemem şimdi. Ayrıca şimdi tüm sırt çantası çikolata içinde. <laughs> Berbat bir şey. Bunu hiç düşünmedim ya. Of ya. Sizde çok daha büyük jöle şişeleriniz var. Bende ise küçücük. Hiçbir şey karşılaştırmana gerek yok. Ne varsa onu ye. Bende ise kocaman bir huba buba var. Sen benimkini henüz görmedin. Sadece büyük değil, aynı zamanda çok renkli. Tina, senin şişen. Bakmak çok komik. Ama ben eminim ki benim jölem en lezzetlisi olacak. Ha? Aynen öyle. Daha önce hiç böyle KitKat tadında jöle yememiştim. Bu çok lezzetli. Bir dakika. Ama jöleye nasıl ulaşacağım burada dibinde kaldığına? Belki dilimle ulaşabilirim. Ay, sanırım dilim sıkıştı. Aa, aa. Quentin, yardım etsene. Aa, bunu böyle hatta çek, tamam. Oo, yapamıyorum hiçbir şekilde. Ay, üzgünüm Tina, istemeden oldu. Her şey yolunda. Asıl önemlisi dilim serbest kaldı. Demek şimdi ben rahat rahat çizebilirim jölemi. Baksanıza ne kadar çok ve ne kadar iştah açıcı görünüyor. Bu yüzden onu bir kere de yemek istiyorum. Harika. Ve bu arada jölemden harika bir baloncuk şişirebilirim. Vay canına, çok eğlenceli. Aynen öyle, şimdi oynayabiliriz. Ha, bu çok havalı. Quentin, kafanla vurabilir misin? Çok kolay. Of ya, şimdi tamamen yapışkanım, iğrenç. Pekala, şimdi Skittles tadında jöleyi tatma sırası bende. Gerçi onu sıkmam gerekiyor. Bunu yapmak o kadar da kolay değil. Hayır, yapamıyorum. Tina, Quentin buraya gelin. Yardımınıza ihtiyacım var. Hadi siz böyle basıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Ben de tadına bakacağım. Tamamdır. Ay, işte burada. Ne kadar da lezzetli. Oo, ben yoruldum artık. İşler nasıl gidiyor? Yeter belki. Aynen öyle, ben de yoruldum. Ay, görünüşe göre bizim Sophie'miz kendisi rengarenk oldu. Vay canına. Evet, bayıldım. Neden öyle bakıyorsunuz bana? Aa, sanırım biraz hasta oldum. Vay be. Ama lezzetliydi en azından.
Vay canına, burada ne kadar dondurma var. Gerçi o brokoli tadında. Bu hiç lezzetli değil. Böyle küçük bir kova aldığıma sevindim bile. Ay, hayır, iğrenç. Tamam, tek yapmam gereken onu böyle çıkarıp yemem. Sadece bir kaşık. Ay. Ay, biraz yanlış yere düştü. Ama neyse, ağzıma düşmeliydi. Birkaç santim daha aşağıya atıyorum. Hayır. Nasıl? Bu bir meydan okuma. O yüzden yemelisin. Ya bu aptal kurallar da ne böyle? Brokoliden nefret ederim. Ay, şimdi kusacağım. Berbat, dünyadaki en kötü dondurma. Ah, çocuklar, hiç kıskanmıyorum. Sofya sensin şimdi. Ah, bunun ne kadar iğrenç olduğunu hayal edebiliyorum. Öncelikle birazcık deneyeceğim. Ay, berbat bir şey, iğrenç bir şey bulmalıyım. Evet, buldum. Bu berbat dondurmanı daha lezzetli yapmanın bir yolunu biliyorum. Üzerinden çikolatalı şurup, çırpılmış krema, rengarenk pasta süsü ve lezzetli poki çubuklar ve çilek ekleyeceğim. Vay canına, şimdi çok güzel görünüyor. Eminim bununla başa çıkabilirim. Tamamdır, tadına bakalım. Tamamen farklı bir konu. İnanmayacaksınız ama hepsini bitirmek istiyorum. İşte bu kadar. Ay, erken sevindim sanki. Sanırım hiç de güzel değil ve şimdi çok tatsız olacak. Hayır, ben razı değilim. O yüzden kapatacağım ağzını. Oh, geçti. Neyse, yırttık. Olamaz. Şimdi beni bekliyor bu berbat şey. Ama ben erkeğim. O yüzden başa çıkmalıyım. Ben korkmayacağım. Bu sadece bir dondurma. Biliyor musunuz? Kim pencereyi açtı? Neden bu kadar soğuk oldu? Ben ısınmak için saç kurutma makinesine ihtiyacım var ve dondurma yemeyeceğim. Üşütebilirim böyle. Aa, tabii ya. Eğer dondurma eridiyse o zaman bir kokteyl haline gelecektir. Ve onu içmek çok zor olacak. Berbat kokuyor. Ama neyse, kokuşmuş sıvıyla başa çıkabilirim. Hepsini berbat. Tamam, hepsini bir yudumla içmeyi deneyeceğim. Quentin, ay işe yaramadı. Ama denemeyin için aferin sana. Kızlar, burnunuzu kapatın. Şimdi berbat kokuyor.
Ve küçücük bir porsiyon aldım. Ama bende lezzetli kokteyl var. Bende ise en büyüğü. Çocuklar, onu nasıl içeceğimi şimdiden hayal edebiliyorum. Tina, hadi küçükle başla. Evet, başlayacağım. Bu arada çok hızlıca bitireceğim. Harika. Ay, çok garip. Çok tuhaf bir etkisi var ama yine de lezzetliydi Quentin. Şimdi sen. Bu çok kolay. Pipetten böyle içmek çok uzun sürecek ve çok sıkıcı. Bunu eski ve kanıtlanmış bir şekilde yapacağım. Ne kadar lezzetli. Aa, baksanıza. Artık tamamen morum. Ne kadar havalı bir kokteyl. Sanki büyülü bir iksir gibi. Sophie, sadece sen kaldın. Sonunda. O kadar çok susadım ki bu su bardağı bir yudumda boş olacak. Evet, lezzetliydi. Aha, bana ne oluyor? Garip bir şeyler oluyor sanki. Aman tanrım. Sophie, ne oldu? Aa, durun, koş. Durun, nereye gidiyorsunuz? Bekleyin. Benim bu. Görünüşe göre ilk önce ben patlamış mısırımı yiyeceğim. Çünkü benim kovam en küçüğüdür. Bende kocaman var. Bende ise klasik bir orta boyut. Tamamdır. Demek bende sadece bir tane var. O yüzden onu bulmam gerekiyor. Küçücük. Ama onu daha büyük hale nasıl getireceğimi biliyorum. Sadece böyle güneşi kullanacağım ve yakalayacağım. Şimdi bir tane ısınıyor ve patlamış mısırına dönüşüyor. Oo, nasıl bir koku ama tadına bakacağım. Leziz. Ama tabii ki çok azdı. Sophie, şimdi patlamış mısır yeme sırası sende. Ah, tamam, patlamış mısır mı? Onu yapmam gerekiyor. Ve elimde bir kova var. Biliyorum ne yardımcı olacak bana. Ekmek kızartma makinesi. Tamamdır, döktük ve açıyoruz. Tamamdır. Vay canına, işe yaradı. Sadece patlamış mısır olmadı. Aynı zamanda tam bir ekmeğe dönüştüler. Özür dilerim Quentin, istemeden oldu. Deneyelim. Evet, bu nefis bir şey. Tina kesinlikle hoşuna gidecek. Aynen öyle, eminim bundan. Bu arada çocuklar, şimdi döneceğim. Harika bir fikrim var. Bir sürü tavlum var. Ve fırın olmadan kesinlikle bir şey yapamayacağım. İçine koyacağım ve bekleyeceğim. Biraz oynayabiliriz şimdi.
Ay evet, şimdi hepinizi bitireceğim. Alın bakalım. Ne koku ama. Aa, bu benim patlamış mısırım. Hazır. Aa! Hadi taş, kağıt, makas. Aa, bu ne böyle? Neler oluyor? Patlamış mısır dalgasına benziyor. Ne bekliyorsunuz? Herkese afiyet olsun.